Herkese merhabalar. İntegral Analiz Departmanı'ndan Seda Yalçınkaya ben. Şimdi bugünü çok fazla anlatmayacağım çünkü çok önemli bir konu maddesi yok. Yarın önemli, artık piyasalarda zaten Süper Perşembe olarak adlanmaya başlandı. Şimdi 3 tane konu maddesi herkes biliyor. Avrupa Merkez Bankası faiz kararı, İngiltere Başkanlık seçimi ve aynı zamanda eski FBI Başkanı'nın savunması. Şimdi ifadesi daha doğrusu. Şimdi bu bağlamda ilk önce basit olan ve sondan başlayalım. Ya FBI Başkanı'nın ifadesinde ABD'deki güvenliği çok fazla bozabilecek yönde bir açıklama yapmasını açıkçası ben beklemiyorum. İfade önemli olacak. Zaten hem kongrede olacak hem de canlı yayında, yani yayına açık bir alanda olacağı için biraz sıkıştıracaklardır. Burada soru cevap şekli önemli. Zaten Trump'ın biliyorsunuz burada yaklaşımı oldukça pervasız. Bu nedenle çok çok güçlü bir değişim rüzgarına sebep olabilecek açıklamalar oluşacağına inanmıyorum. Bu nedenle piyasalarda biraz daha sakin karşılayacaktır. Asıl önemli konulardan bir diğeri ise İngiltere başkanlık seçimi olacak. Çünkü orada biliyorsunuz ki May'in şu anda mevcut başkanın partisinin oy oranının biraz daha azaldığını, İşçi Partisi'nin de sandalye sayının yükseldiğine yönelik anket çalışmaları var. Fakat şu anket çalışmaları için bir şey söylemek istiyorum. 2015 yılında yapılan anket çalışmalarıyla şu anda yapılan çalışmalar arasında metot farklılıkları var. Bundan kaynaklı olarak birincisi anketlere ne kadar güvenebileceğimizi şu anda çok fazla kestiremiyorum. İkincisi ise fiyatlara çok ciddi bir şekilde yansımıyor. Bu düşündüren bir konu ve aynı zamanda hem Brexit hem de ABD başkanlık seçiminde biraz ağzı yanan yatırımcılar burada temkinli davranmaya başlamışlar gibi bir hava var. Keza biz bunu Fransa seçimlerinde de gördük. Seçim bitti, Macron geldi, fiyatlamalar başladı. Bu nedenle şu anda biraz daha sakin fiyatlamalar sterlin açısından da mevcut. Nedir? Future kontratlarında hem yukarı yönde hem de aşağı yönde çok güçlü bir fiyatlama oluşabileceği yönde bir hava yok. Bundan dolayı ilk önce bizim yapacağımız şey 1.27 ile 1.30 seviyesi arasındaki şu yatay kanal bandı kontrol etmek. Buranın yukarı ya da aşağı yönde kırılıp kırılmayacağını bakmak. Burası bizim için daha detaylı bir analiz olacaktır fiyatlamalar açısından. Diğer yandan Avrupa Merkez Bankası faiz kararını yarın karşılayacağız. Buradan ne bekleniyor? Hiçbir şey. Çünkü faizlerde herhangi bir değişim beklentimiz bizim kurum olarak da yok. Piyasalarda da yok. Aynı zamanda varlık alım programında da değişiklik yapılmayacağına yönelik bir algı var. Şimdi peki Draghi'den ne istiyoruz? Draghi'den sıkılaştırıcı para politikasına geçiş amaçlı bir işaret alınıp alınmayacağı fiyatlar açısından oldukça önemli olacak. Çünkü Ta işte Mart ayından beri Avrupa Merkez Bankası'nın Haziran ayında bir para politikası değişikliğine gidebileceğine yönelik bir hazırlık aşamasında olduğu fiyatlara yansıyordu. Bu nedenle sadece Draghi'nin konuşması bizim için oldukça önemli olacak. 1.12.80 seviyesi yukarıda takip ettiğimiz oldukça güçlü bir direnç noktası. Burası aşılmadıkça 1.13, 1.13.45 seviyesinden bahsetmemiz çok zor. Ama geri çekilmelerde de 1.12 seviyesi kısa vadeli bir ara destek olarak karşımıza çıkıyor. 1.12.80 direnç seviyesinin yukarı yönde aşılmasında hızlanma alımlarıyla karşılaşabiliriz. Buraya dikkat. 1.12.80 aşağısında da sakin seyir devam edecek. Herkese iyi günler dilerim.